Bekliyoruz. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk oyunumuz, ilk serimiz HAPPY WHLEES çekiyoruz. HAPPY WHLEES gerizekalıcı bir oyun. Çok salakça bir oyun. O yüzden çekiyorum. Öyle yani. Başka bir şey. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Kendimi öyle çekiyorum. İnşallah videoda böyle çıkar. Allah. Video mu oldu? Abi videomda o böyle böyle mi? Az önce çektim bitti herhalde bu ya. Ama çok sıkıntı oluyor yani. Hop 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 sekme hop o vurdu o vurdu o vurdu o vurdu o vurdu kafa vurdu. Hop gol. Vay. Güzel yapmışlar böyle. Sevdim. Ok. Start. Şimdi süper down. Şuraya kadar çekeceğim. Şuraya kadar led başılı balaya çekeceğim. Jetpack Guy'ı okudum galiba. Onu oynadım galiba. Onu oynadım galiba. Aa, bir tane yapacağım. Saat olmuş sabah. Ay sabah diyorum. 12, 12.30. Saat yarın 9'da kalkacağım. Slow motion'da kaldık herhalde. Benim Oh yeah. Oha. Sevmedim. Slow motion büyük ihtimalle bilmiyorum neydi lan onun İngilizcesi unuttum. R S S S bilmem ne ya. Öf, yine çok kötü var. Şu pimp nedir nedir ona kadar yapacağım. Ya tutunamıyorum ben onlara ya. Ben böyle 2,5 dakika. Elhamdülillah. Olmuyor. My rider. Şunu tutsam var ya. Speed Minecraft ya. Aha tuttum. Oha çocuk gitti bir tane. Oha. Şu an ölmüş bulunuyor.
Çocuğu geberttik. Arkadakini atar dedim olmadı. Oo, 2. Oha ya. Minecraft'ta bitireceğim zaten. Direkt. Geliyorlar. Olamaz ya. Aa, 4 saniyede bitirdim. Her neyse. Şimdi şuradan şey yapayım. Aynen, son bölümümüz la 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 35 sefer yapmış herhalde. Açsana lan. Oğlum açsana. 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 Aa. Peki ben bunu. Dur, ben niye gidiyorsun? Hadi artık. Hoppa gidelim. Geliyorum lan, geliyorum. Tamam, tamam. Bunlar şimdi Vay, araba güzel. İlk defa Mayrak güzelmiş. Ha, Mayrak'ın şey. Motifiydi. Büyük ihtimalle öyle. Hadi gitmiyor ya, hadi. Evet. Abi ya, tamam, hadi görüşürüz. Büyük ihtimalle bitti galiba. Hadi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İlk videomuz, ilk sıramızı çektik. Bu videolara gelmesini istiyorsanız abone olmayı beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Görüşürüz. Evet.